Etiyopya. İlk insanların yürüdüğü topraklar. Tarih bilimi geçmişi anlatır. Burada ise tarih henüz yaşanmadı. Kimilerine göre ahit sandığı Etiyopya'da saklanıyor. İslam'ın 4 şehrinden biri hala ayakta. Kur'an, İncil ve Tevrat bir şekilde Etiyopya'ya uzanıyor. Peki ya hepimizin öyle ya da böyle Etiyopyalı olduğunu söylesem ne düşünürdünüz? O halde var olan en gizemli ülkelerden birine, Etiyopya'ya gidiyoruz. Binlerce yıllık devlet geçmişleri olsa da günümüz modern Etiyopya'sı, Etiyopya Federal Demokratik Cumhuriyeti adıyla 1995 yılında büyük iç savaşlar ve kanlı günlerin sonunda resmen kuruldu. Yaklaşık 130 milyon nüfusu var ve tam bir kabile cenneti. Öyle ki ülkede 80'den fazla farklı dil konuşuluyor. Etiyopya günümüzde kendine has dünyası olan, bozulmamış, son derece kadim bir ülke. Hatta takvimleri bile tüm dünyadan farklı. 13 ay ve günlük 12 saatten oluşan Etiyopya takvimi kullanıyorlar. Bu nedenle henüz 2017 yılındalar. Burası Addis Ababa. Ülkenin başkenti. Dışarısı oldukça karışık ve hareketli. Caddelerde istisnasız herkes mutlu ve gülüyor. Ama bu ülkenin sokaklarında gezerken tehlikenin her zaman arkanızda olduğunu unutmamalısınız. Öyle ki ülkedeki ortalama aylık gelir 55 dolar olduğu için korkunç bir yoksulluk var ve bu nedenle tek başına olduğu fark edilen yabancıların gasp edilmemesi mucize olur. Biri gelip üzerinize tükürebilir ve bu anda yaşadığınız şaşkınlıkla üzerinizdeki her şey bir anda çalınmış olabilir. Dikkatli olun. Afrika'nın kalbindeki başkentte bile öyle bir vahşi doğa var ki, İstanbul'da nasıl martılar üzerimizden geçiyorsa, Addis Ababa'da da kartallar ve akbabalar aynı şekilde yanınızdalar. Şehrin biraz dışına çıkarsanız da sırtlanlar, antiloplar, hatta aslanlarla karşılaşabilirsiniz.
Ülke Afrika'nın en hızlı yükselen ekonomilerinden birine sahip olsa da iç savaş ve kıtlık peşlerini hiç bırakmamış. Yakın zamanda henüz 2020-22 yılları arasında ülkedeki politik güçler arasında yaşanan Tigray İç Savaşı'nda yaklaşık 600 bin kişi öldü ve milyonlarca insan yer değiştirmek zorunda kaldı. Bu insanların birçoğu hala Birleşmiş Milletler'in kamplarında yaşamaya devam ediyor. Ve tüm bu halde yeni bir savaşın çıkması pamuk ipliğine bağlı. Etiyopya'da sayısız farklı kabile ve 80'den fazla dilin konuşulmasının yanı sıra halkın %67'si Hristiyan, %31'i Müslüman, geri kalanı ise yerel dinlere inanıyor. Ve her birinin ilginç hikayeleri var. Afrika'nın ortasındaki bu dev ülke, tarihte Hristiyanlığı kabul etmiş olan ikinci ülkedir. Anlatılanlara göre milattan sonra 316 yılında Frumentius ve kardeşi Edesius, Etiyopya'ya doğru bir yolculuk yaparken gemileri Kızıldeniz limanında bir kaza sonucu durur ve yerliler köle olarak saraya götürülen iki kardeş hariç tüm yolcuları öldürürler. Etiyopya kralının hizmetine giren Frumentius ve Aedesius, zekaları ve yetenekleriyle kralın dikkatini çeker. Sarayda eğitim vermeye başlamalarıyla Hristiyanlık tüm Etiyopya'ya yayılır ve 324 yılında devletin resmi dini halini alır. Öyle ki Etiyopya İncil'i diğer Hristiyan geleneklerinde bulunmayan gizemli metinler de dahil olmak üzere 81 kitaptan oluşuyor ve bilinen en eski, en eksiksiz Hristiyan İncil'i versiyonudur. Antik Ge'ez dilinde yazılan Etiyopya İncil'i Avrupa Hristiyanlık versiyonlarından farklı kalmıştır. Hatta birçok Hristiyan ahit sandığının bile burada saklandığına inanıyor. Gizemli bir efsaneye göre adı Kur'an'da Belkıs olarak geçen Saba Melikesi'nin Süleyman Peygamber'den Menelik isminde bir çocuğu olmuştur. Menelik büyüdüğünde Kudüs'ü ziyaret eder ve içinde 10 emrin saklı olduğu ahit sandığını gizlice alarak Etiyopya'ya getirir. Buradaki Meryem Sion Kilisesi'ne yerleştirir. O günden beri saklanan ahit sandığı, ölümüne kadar onu korumakla görevli olan rahipler tarafından gizleniyor. Bu gizemli yönü nedeniyle Meryem Sion Kilisesi Hristiyanlar tarafından bir haç merkezi olarak kabul edilmektedir. Etiyopya tarihsel açıdan Kur'an'a da girmiştir. Öyle ki Mekke'den hicret eden bazı Müslümanlar o günkü adı Habeşistan olan Etiyopya'ya gelirler. Burada Hristiyan ve adil bir hükümdar olan Nagaş onları sahiplenir ve korur. İslam'ın ilk olarak Etiyopya topraklarında bu vesileyle yayıldığı düşünülmektedir.
Ve daha da ötesi, ülkedeki Harar şehri Mekke, Medine ve Kudüs'ten sonra İslam'ın dördüncü kutsal şehri olarak kabul ediliyor. Bunun nedeni efsaneye göre Şeyh Abadir ve 43 evliyanın bu şehri birlikte kurduğuna olan inançtır. Ve şimdi içinizi biraz ürkütecek ama sizi oldukça şaşırtacak bir yere gidiyoruz. Burası Omo Vadisi. Tüm insanlığın derin geçmişi, tüm insanoğlunun en eski hafızasının devam ettiği ilkel topraklar. Dünya üzerinde görebileceğiniz en izole kabilelerin birçoğu bu bölgede yaşıyor. Kabileler Güney Sudan ve Etiyopya arasındaki bu bölgede iki ülkeye yayılmış haldeler. Modern dünyadan o kadar izoleler ki birçok kabile üyesi bırakın hangi ülkede yaşadıklarını, hangi yılda olduklarını bile bilmiyorlar. Onlara göre zaman, yağmur mevsimi ve kurak mevsimi olarak ayrılıyor. Tüm mücadelelerinin nedeni hayatta kalmak için gerekli yiyecek ve suyu temin edebilmek. Ellerinizi yıkamak için bir musluk mu tercih ederdiniz? Omo Vadisi'nde ağızlarına aldıkları suyu dudaklarının altındaki delikten akıtarak ellerini yıkayan insanlar gördüğünüzde korkmayın. Zararsızlar. Yahut büyük bastonlarla üzerinize yürüyen, vücutları boyalı bu adamların aslında tek amacı arazide rahat hareket edip sürülerini çevreye saklanmış olan vahşi hayvanlardan korumak. Çünkü nehirden çıkabilecek olan bir timsah ya da çalıların arasından fırlayabilecek bir çita, belki de aslanla karşılaşabilirler. Son olarak 2005 yılında kıtlık nedeniyle açlık çeken aslanların kabilelere saldırmasıyla 20 kişi öldü ve bazı köyler taşınmak zorunda kaldı. Bazı kabilelerde yetişkinliğe geçmek isteyen bir erkek sırayla dizilmiş boğaların üzerinden düşmeden atlamak zorunda. Ve bunu başarırsa kulağının ucu kesilerek kutlanacak. Kabile kadınları da erkekliğe geçmiş olan genci tebrik etmek için kendilerini kırbaçlatıyor. Bunun nedenini ise şöyle açıklıyorlar. Paramız ya da malımız yok ama kanımız verebileceğimiz en değerli şey. Bu kızıl saçlara dikkat ettiniz mi? Kil ve tereyağı kullanılarak yapılan bu saçları neredeyse ömür boyu hiç yıkamıyorlar. Ve bozulmasın diye geceleri tahta bir başlıkla uyuyorlar.
Bunlar ise Mursi kadınları. Her yerde onlarla karşılaşabilirsiniz. Ancak bir diyaloğunuz yoksa uzun uzun bakmayın. Sinirlenebilirler. Küçük yaşta tahta ve kil tabaklar yerleştirilerek başlayan bu uygulama uzun yıllar derin acılar veriyor. Ancak bu onlar için statü ve güzellik sembolü. Bir kadının dudağındaki tabağın boyutu, evlilik için istenen başlık parasını doğrudan etkiliyor. Hatta plaka ne kadar büyükse evlenecek kadın için o kadar fazla sığır veya diğer değerli eşyalar istenir. Dostlar, Omo Vadisi kabileleri yüz binlerce yıldır buradalar. Bu nedenle gördüğünüz her ilginçliğin altını kazıdığınızda hayatta kalma çabasının yattığını görüyoruz. Örneğin vücutlarındaki bu beyaz boyalar kabilenin yetkin kişisi tarafından hazırlanıyor ve amacı sinekleri, kötü ruhları uzak tutmak. Ya da kadınların kollarındaki bu kesik izleri sadece görsel amaçlı yapılmıyor. Bu sıcak topraklarda tansiyonlarının yükseldiğini hissettiklerinde kesikler atıp kanlarını akıtarak vücutlarındaki kan basıncını düzenlemeye çalışıyorlar. Bizim gerekli aşılar ve ilaçlar olmadan birkaç hafta bile hayatta kalamayacağımız bu hastalıklı ortamlarda hem binlerce yıllık deneyimlerin getirdiği uygulamalar hem de ortama uyum sağlamış olan bağışıklıkları sayesinde ömürlerini sağlıklı olarak yaşayabiliyorlar. Ama sanmayın ki kabilelerin karanlık yönleri yok. Bu insanların birçoğu Mingi olarak adlandırılan kötü haber alametlerine karşı oldukça tedbirliler. Eğer bir çocuk evlilik dışı doğarsa, ikizse, tek dişli ya da fiziksel deformasyonla doğduysa maalesef öldürülüyor. Bu uluslararası kuruluşların çabalarıyla engellenmeye çalışsa da sıklıkla devam eden bir gelenek. Ayrıca korkunç bir uygulama olan kadın sünneti de oldukça yaygın. Etiyopya'da çoğunlukla klitorisin tamamı ya da bir kısmının kesilmesi, bazen de vajinanın daraltılması şeklinde uygulanan kadın sünneti, devletin tedbirleriyle azaltılmaya çalışılıyor. Ve sadece kabilelerde de değil. UNICEF gibi kuruluşların raporlarına göre ülkedeki 15-49 yaş arası kadınların %62'si sünnetli. Ancak neyse ki yeni nesilde bu oran hızlı şekilde azalıyor. Peki Etiyopyalılar nasıl insanlar? Hadi biraz buna bakalım.
Tüm zorlu koşullara rağmen güler yüzlü ve eğlenceli insanlar olduklarını söylemiştik. Her yerde dans ve festival görebilirsiniz. Hatta 11 Eylül'de Etiyopya'da bulunursanız takvimin farklılığından dolayı yılbaşı kutlamalarına katılabilirsiniz. Ancak şehirlerin biraz arka sokaklarına gittiğinizde karşınıza bambaşka hayatlar çıkıyor. Nüfusun önemli bir kısmının evi değil, barınacak yeri dahi yok. Bazı yerlerde çuvalların içinde uyuyan insanlar bile görebilirsiniz. Bu durum eğitim sorununu da beraberinde getiriyor ki ülkenin %50'si okuma yazma bilmiyor. Ve burada sokakta tuvaletini yapan ya da yıkanan insanları görürseniz hiç şaşırmayın. Çünkü altyapı ve geleneksel alışkanlıktan dolayı nüfusun %50'sinden fazlası hala tuvaletini sokağa yapıyor. Yaklaşık 130 milyon nüfuslu bir ülkede bu oran oldukça yüksek. Akan kirli suların arasında oyun oynamak zorunda kalan çocukları görmekse insanı ürkütüyor. Çünkü burası en çok da çocuklar için zor bir ülke. Afrika'nın genelinde bu problem olmakla birlikte Etiyopya'da 10 milyondan fazla çocuk maalesef okula gitmek yerine ailelerine yardımcı olmak için çok zorlu şartlar altında çalışmak zorunda. Ülkedeki ortalama aylık gelirin 55 dolar olduğunu ve çoğu insanın bu rakamın yanından bile geçemediğini varsayarsak bu problemler daha uzun yıllar çözülemeyecek gibi görünüyor. Eğer Etiyopya'ya yolunuz düşerse en kısa işiniz bile 2 saat sürecek. Buluşacağınız insanlar en az 1 saat gecikecek. Ayrıca kimseyle kolay kolay tokalaşmayın. Çünkü burada burun karıştırmak resmen günlük bir ritüel gibi. Hatta burun karıştırdıktan sonra el yıkamak da pek görünür bir şey değil. Bu nedenle tokalaşırken çok dikkatli olun. Etiyopya, dünyadaki birçok siyahi tarafından vaat edilmiş topraklar olarak adlandırılıyor. Çok şaşıracaksınız. Ama birçoğunuz asıl adı Direct Lock olan bizim kısaca Rasta dediğimiz bu saç modelini görmüşsünüzdür. Bu model Jamaika'daki siyahilerin ortaya çıkardığı Rastafaryanizm isimli bir din ile dünyaya yayıldı. Rastafaryanizm, siyahilerin onurlu bir yaşam sürmesini amaçlayan tepkisel bir duruştu aslında. Marcus Garvey adlı Jamaikalı aktivist, Afrika'da siyahi bir kralın taç giyeceğini ve siyah ırkı birleştireceğini kehanet etmişti. Bu kehanet 1930 yılında Etiyopya İmparatoru Rastafari Makonnen'in taç giymesiyle son şeklini aldı. O beklenen kurtarıcı olarak görüldü.
Ayrıca Etiyopya'nın tüm sömürge girişimlerine karşı savaşıp Afrika'da tek sömürülemeyen ülke olması da kehanetin oraya yönelmesinin ana nedenlerindendi. Onlara göre siyah halk batıdaki sömürgeden kurtulup Etiyopya'ya geri dönecektir. Etiyopya bayrağının renkleri olan kırmızı, yeşil ve sarı, Rastafaryan hareketinin de ana renkleridir. Kırmızı dökülen kanı, yeşil doğayı ve umudu, sarı ise altını ve zenginliği simgelerken siyah renkte Afrika halkını temsil ediyor. İşte dostlar, bir inancın ve saç modelinin de hikayesi böyle. Peki Etiyopya'da yerli Türkler olduğunu duymuş muydunuz? Gerçekten yerli Türkler. Artık siyahiler ama Türk olduklarını ve nereden geldiklerini biliyorlar. Hadi hikayemizin bu kısmına bakalım. 16. yüzyılda Osmanlı Devleti tüm Kızıldeniz kıyısına hakimdi. Ve Özdemir Paşa komutasındaki askerlerimiz Etiyopya'nın içlerine de ilerlemeye çalışsa da başarılı olamadık. Ancak Mısır Hidivi İsmail Paşa'nın 1874 yılında Harar'ı almasıyla bölge Türk yönetimiyle tanışmış oldu. Bu dönemde İstanbul gibi şehirlerden Harar'a gönderilen görevli Türk aileler bu topraklara yerleşip bir daha ayrılmadılar. Hatta Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA geçtiğimiz yıllarda bu ailelere bir anavatan gezisi düzenlemiş ve Türkiye turu yaptırmışlardı. Evet, Afrika'nın bu uzak noktasında bile bizden izler var. Tıpkı Etiyopya'nın da dünyada izi olduğu gibi. Hepimizin Etiyopyalı olduğunu söylemiştim. Hadi bunun nedenine bir bakalım. Yıl 1974. Etiyopya'daki arkeolojik kazıda ilginç bulgulara rastlanıldı. 3 milyon 200 bin yaşında bir hominid. Yani iki ayak üstünde durabilen ilk atalarımız. O güne kadar bulunan en eski hominid iskeleti buydu. Fakat bir isim verilmemişti. Keşiften dolayı kutlama yapan kazı ekibi partide tesadüfen bir şarkı açar. Açtıkları müzik The Beatles grubunun Lucy in the Sky with Diamonds şarkısıdır. Karar verilir ve iskeletin adı artık Lucy'dir. Birçoğunuzun mutlaka duyduğu 3 milyon 200 bin yaşındaki Lucy. Tabii ki Etiyopya'nın ana vatanımız olma nedeni sadece Lucy değil. Bilinen en eski homosapiens, yani modern insan türünün kalıntılarının önemli bir kısmı da yine Etiyopya'dan çıkarıldı. Atalarımız yüz binlerce yıl önce Etiyopya gibi Afrika'nın birkaç bölgesinden çıkıp dünyaya yayıldılar ve bugün bizlerin var olmasını sağladılar. Kısacası biri size Etiyopyalısınız derse aksini kanıtlamanız biraz zor.
Kara kıtanın en sıra dışı, dünyanın en gizemli ülkelerinden birinin daha hikayesini anlattık. Burası volkanların, özgürlüğün, vahşi hayvanların, kabilelerin ve umudun ülkesi. Burası hepimizin kökenlerinin dayandığı topraklar. Umarım güler yüzlü bu halk bir gün hak ettiği refaha kavuşur. Ben Engin Deniz. Hem benim kanalıma hem de videonun hazırlanmasında çok destek olan Gezgin Arda Pazır'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.